Bu Fenerlilerden adam olmaz. Yalan, iftira, montaj hepsi bunlarda. Barış Alper Yılmaz için bir anda Fenerbahçe'nin gönderilerini beğendi şeklinde yalan paylaşımlar yapmaya başladılar. Fakat söz konusu paylaşıma bakıldığında beğenmediği ortaya çıktı. Dururlar mı? Hemen beğeniyi geri çektirdiler demeye başladılar. Arkadaş siz manyak mısınız?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Kulüp zoruyla beğeni silecekse antrenmanlara niye çıkmıyor? Kulüp antrenmana çıkaramadığı adama beğeniyi nasıl kaldırtsın? Bir de çok zeki troller. Barış Alper Fenerliymiş ya. Neden sadece bir gönderiyi beğenmiş? Barış'ı bir beğenide durduran neymiş?
14. yumurtaya geldiğinde seninle durdur. Niye devam etmedin haşlamaya?
Diğer beğendiklerine bakacak olursak İrfan Can'ın gönderisini beğenmiş. Milli takımdan arkadaşı. Mesut Özil'in gönderisini beğenmiş. Özil'in gönderisini Kaan Ayhan, Ahmet Kutucu, Torreira ve Sallai de beğenmiş. Bunlar da mı Fenerli? Bu mantıkla Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dayken Arda Güler fotoğrafını beğenmişti. O zaman Arda Güler de Galatasaraylı diyebiliriz. Gelelim Fener forması giyerkenki hallerine. Arkadaşlar şu montajları bari düzgün yapın. Orijinal hallerini paylaşıyorum ama en favorim Kerem'e yaptıkları. Baksanıza 4 yıldızlı Fener formasını kendi elleriyle dikmiş sanırım. Bu video son değil. Devam eden benzer paylaşımlarda gelecek. Beğenip paylaşırsanız sevinirim.